Bu aralar otostop çeken gençleri çok fazla görmeye başladım. Malum dolmuş fiyatları yükseldi, otostopçular da arttı. Ben elimden geldiğince onları alıp yardımcı olmaya çalışıyorum. Lakin az önce yaptıkları hareket beni çok şaşırttı. Dolmuşa 5 TL veya 10 TL veremiyorlar ama az önce gelip marketten sigaraya 30 TL verdiler. Ya sizin yaşınız kaç, başınız kaç ya? Nedir bu sigara sevdası bu öğrencilerin? Sigara içince çok mu havalı göründüğünüzü sanıyorsunuz? İçmeyin şu zıkkımı. Yaşasın dumansız hava sahası. Bana ne yani, haliniz varsa görün. Ve uzun bekleyişleri sonunda bir araba durdu. İleri hücum, alalalala saldırıyorlar, <laughs> nasıl koşuyor? Bak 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 bak, hop hop hop, sakin sakin. Adam durduğunda pişman oldu. Teker teker gelin diyor. Hepiniz sığmazsınız diyor. Adamı dinleyen mi var? Hepsi sıkıştılar.
Nerede beleş oraya yerleş hesabı aşko.
Gençler dikkat edin, sigaralarınız ezilmesin. 30 lira verdiniz sonuçta. Ya nasıl biniyorlar böyle tanımadığı insanların arabasına? Ben hayatta cesaret edemezdim. Korkardım ya beni kaçırıp organlarımı alırsa, ya bana bir şey yaparsa. İnsanın aklına bin bir türlü şey geliyor. Neyse, markete müşteri girdi. Ben müşteriye bakayım. Size de Allah baksın gençler. Arabayı çökerttiniz. Ha!